Annecik kızını dinler misin? Ne diyor? Ne diyor? Senin, senin. <gülüyor> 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 Şimdi gene kutluyormuş.

Bu arada bu cam niye sağlam çünkü salgurlamalı. Evet, sağlam olmalı. ne yavaş gidiyor? Bunların kasları çok böyle esnek olduğu için sürüne sürüne gidiyor. Anne, evet. bunlar kızlar. Evet. Evet. evet, çünkü. Yaşıyor. Kaçarsın. Oruç yapar mıyım Gördün mü? Bak o da elini uzatmış Oradan taşları seçiyor. Bak bak. Ne arıyorsun? Ha. Hayır, kaçtı. Kaçtı. Anım trailer etti. Anne, şu arkasını. Anım bunu arkasını niye yiyor <laughs> şey <varmış>. onu? <laughs> <laughs> Bilmiyorum ki. Bizim maymun daha tatlı. <laughs> Oraya bakmayın, buraya bakın. Kız, kız, kız. Ne sen daha ben tatlı maymunsun. Babam bu? Babam Baba çöre bir geldi. bir şey Hı girmiş yavrum aynı. Aynı sen bakar mısın? Bak, görüşüyorlar bak. Bak. <laughs> bak Kamil Efe ile Eylül Duru. Uy, uy Korktu Kızdı bakar mısın? Evet kızdı. Çocuğuma abi, kötü, hiç, kötü konuşmayın diyor. Hadi konuşun o sana ne? Burada bir papazından bir şey var. Anne bunun papası niye büyük bana korkuyor? Ana. Dur dilerim. Gel gel. Ah ah. Ana Ah. Bilmiyorum ki maymuna ne denir anneciğim. Değil belki bana tırmalar. Hadi birisi çıkın. Tabii ki de tırmalar. Bak yavru geliyor, minik yavru geliyor Aa! koşa koşa. Muy koşa koşa. Senin. Orayı çıkmış. Acı koşuyor. Acı ne diyorum <laughs> ben, ben oldum yavrum oraya zorlama bak şimdi, düşersin. Bak bunları izledin mi? Gördün mü bunları? Şevet şevet. Şey çiçek ver yiyor ki çiçek, anne be. Küçük, küçük olanı, yapar, <laughs> çiçek, Hadi ver çiçek, çiçek mi? verin. Küçük, küçük olanı, çiçek, el olanı, el dürü. Anne ya? Vay, bay, Çi el dürü. Küçük olanın adına Eylül <laughs> <El -Dürü> koymuş. <laughs> maymun olan eli Küçük maymun olan eli Büyük. Asma mı olsun? Hayır, büyük annem. Büyük <laughs> <Kardeşim? gülüyor> annesi. dur, ab, kare de verecek. Dur, kim bir sürü yemek istemişti? Uzaklay, uzaktan, uzaktan verin. Yavruya da verin. Kim yemek istiyor? Büyük, büyük, büyük geliyor kuzular. Çekil. Onları almay. Almaya çalışayım mı? Hayır anneciğim. O şimdi elini uzatacak oradan. Gel. Kokladığına bak hele. Kızar. geriye çekil. Baksana kızacak diye bak bak. Aman. Annem kızar diye korkuyor şu da yazık. Ya. Hı, gizli, <laughs> gizli aldı. Ay insan gibiler ya. Gelin içeriye git oğlum. Aman ot yedireceğim. Ot evet. mu yedireceğim? Evet. Tamam. Ot bugün evet. de yedir. Evet. Evet. Ama biz oraya geçemeyiz. Bak <laughs> <orayı geçelim. gülüyor> <oraya geçelim. gülüyor> orada böyle bir yasak. Bakın ama ben geçtim. Ama ben geçtim. Nasıl çıktın sen oraya? <laughs> bir ağabey, bir ağabey. <gülüyor> <gülüyor> beraber kediciyi arıyorlardı. Bizim hikaye kitabımız var bir tane böyle. Ha. Kaplan Kanki ile Maymun Manki la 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 yörek. kedi mırnav kedinin evini ararken denizlere girdiler. Bakın annenize de bakın. Gördün mü anneciğim? Kaplan Kanki ile. Güzel Üzüye geliyorlar da karşıya bakarlar. Ya üst tarafa da geliyorlar. Kırık geliyorlar. Allah'ım ya bak işte. Orada yoklar, orada yoklar. Yok Onlar da beş çayına gidiyorlar. Aynen. <laughs> Anne, <canlandım gülüyor> Benden Benden Benden. bak, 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 geliyor bak, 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 Daha, zaman <laughs> ee, ee, gezmeye, de, ne gezmeye gidiyor bindiğimiz da Gezmeye gidiyor bunlarda. alacak şeyleri. Hmm. Hı <laughs>